Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tavuk ciğeri yapacağız. Şu şekilde tavamı ocağa aldım. İçerisine kuyruk yağımı koydum. Bir yandan da şu şekilde ciğerim vardı. Onları da güzelce doğradım. Soğanım, sarımsağım ve baharatlarım var. Ben bir tane soğan kullandım. 3-4 diş de sarımsak kullandım. Şu şekilde kuyruk yağımı güzelce tavamda eritiyorum. Herhangi bir yağ da kullanabilirsiniz ama kuyruk yağı olunca daha da bir lezzetli oluyor. İsteğe bağlı, siz değiştirebilirsiniz. Şu şekilde yağımı güzelce erittim. Erimiş yağımı kızgın yağımın içerisine şu şekilde doğramış olduğumuz tavuk ciğerlerimizi aktarıyoruz. Şu şekilde de karıştırarak güzelce kavuruyorum. Şöyle ciğerlerim bayağı bir kavruldu artık. Şimdi içerisine doğramış olduğum bir tane soğanım vardı. Şu şekilde onu ekliyorum. 3-4 diş de ezilmiş sarımsağım var. Onu da ekliyorum. Şöyle yeniden bir karıştırıyorum. Şu şekilde biberlerim var. Biraz sarı, biraz da yeşil biberim var. Onları da güzelce doğradım. İçerisine aktarıyorum. Tekrardan güzelce karıştırıyorum.
Şöyle ciğerim güzelce kavruldu. Son olarak baharatını ekleyeceğim. Ben baharat olarak kimyon, karabiber, tuz ve pul biber kullandım. İsteğe bağlı daha farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Şu şekilde baharatımı da ekledikten sonra tekrardan güzelce karıştırıyorum. Biraz daha kavuracağım. Şu şekilde tavuk ciğerimiz oldu. Gerçekten harika gözüküyor. Şu şekilde ben yanına turşumu koydum. Sumaklı soğan yaptım. Üzerine limon da sıkabilirsiniz. Yanına ayranımı da aldım. Herkes kolaylıkla yapabilir. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.